Herkese merhabalar. Bugün Ekap İhale Metrajları video serimizde Kastamonu Taşköprü İlçe Emniyet Müdürlüğü binasının yapım işinin ihale metrajlarını çıkarmaya başlayacağız. Öncelikle bir ihaleyi gösterelim. Yine her zaman gibi. Biz ihalemizi burada favorilerimize ekledik. Zaten solda bunu sarı olarak görüyorsunuz. İhale bilgilerine bir bakalım hızlıca. İhalemiz ayın yirmi yedisinde yapılacak olan bir ihale. Yine Kastamonu'da yapılacak olan Emniyet Müdürlüğü'nün yapım işi ihalesi. Biz bunun paftalarını indirdik. Yine incelemelerimizi yaptık. Şimdi metrekarelerimizi de çıkarttık. Metrekarelere bir geçiş yapalım. Önce Com I T S'yi bir kapatalım. Aşağıda uyarısını verdi. Onu da iptal edelim. Şimdi metrekarelerimize bir geçelim. Şimdi Emniyet Müdürlüğü ihalesinin metrekare listesine baktığımız zaman bu bina toplamda üç bin otuz dokuz metrekare. Yine her seferinde anlattığımız için zaten konuya hakimsiniz. Aşağıda yer alan imalatlar buradaki metrekareye dahil değil. Zaten videonun altında yer alan indirme linki üzerinden de bu dosyayı da bu metrekare listesinde indirme imkanınız olacak. Ayrıca altlık olarak hazırladığımız D V G dosyalarına da ulaşabileceksiniz. Şimdi bir dönelim paftaya bir bakalım. Ben bunu kapatıyorum artık. Ve AutoCAD'e bir geçiş yapalım. Yine üstteki pafta bu işin orijinal paftası. Biz bunlara müdahale etmiyoruz. Aşağıya kopyalarını alıyoruz. Kopyalar üzerinden de bu çalışmaları yapıyoruz. Düzenleme yaptığımız paftalar oluyor. Bilgileri eksik olan paftalar oluyor. Bunların tamamını biz bu paftalar içerisinde işlemiş oluyoruz. İster bizim vermiş olduğumuz metraj hesaplarını kullanın, İsterseniz de altlık olarak hazırladığımız D V G dosyalarını hepsini indirmekte serbestsiniz. Zaten indirme linklerine metraj raporlarıyla birlikte bu D V G dosyasını da eklemiş oluyoruz. Paftada yine bundan önceki ihalelerden de hakim olduğunuz üzere hasırla ilgili bir bilgi vardı ama hasırın yerleşim planı yoktu. Yine biz burada yerleşim planlarını hazırladık. Bunu da yine kontrol edebilmeniz için paftanın içerisinde ayrı bir yere işledik. Burada yalnızca donatı metrajını değil, beton kalıp kalıp iskelesi metrajlarını da vereceğiz size. Şimdi hızlıca bunun bir metrajına giriş yapalım. Hemen yazılıma bir geçiş yapalım. Hasırın metrajıyla başlayalım. Temel diyelim. Şuradan döşeme butonunun altından hasır çelik, veri oku, normal okutma diyelim. Hasırların olduğu alandan bir hasır metrajımızı çıkaralım. Yine dediğimiz gibi bu hasır çelik yerleşim planını biz oluşturduk. Paftada bu plan yoktu. Yine indirdiğiniz zaman kontrollerinizi yapabilirsiniz. Hasırların metrajlarını bir alalım.
Çok uzun sürmeyecektir hasır metrajı. Çok sayıda hasır yoktu. Zaten altmış tane hasır var. on saniyelik bir iş bizim için bu. Şimdi hasırlarımızın metrajları tamamlandı. Eksik bir bilgi var mı? Bunun kontrolünü yapıyoruz. Gözüken eksik bir bilgi yok. Kaydedelim. Döşeme hasır diye ismini değiştirmeyeceğim ben. Bu arada bu ekranla ilgili bir soru geldi. Onu da cevaplayayım. Ekranda bazı projeler milimetre olarak hazırlanıyor. Biz burada milimetre olarak okutsak bile istediğimiz değerde kaydedebiliyoruz. Yani milimetre olarak okuttuğumuz bilgiyi santimetre olarak kaydet diyoruz. Kendi içinde bu çevirileri yapıyor. Bir önceki videomuzda biz burada kopyalama işlemleri yapmıştık hatırlarsanız. Zemin katta döşeme metrajı çıkartmıştık. Bunu birinci, ikinci ve üçüncü kata kopyalamıştık. Çünkü paftası tekti ve benzerdi. Hepsine teker teker metraj çıkartmak yerine biz bunu kopyalamıştık buraya. Burada şunu da yapabiliriz bu ekranda. Ben benzer sayısını değiştirebilirim. Biz şu an tek bir okutma yaptık. Ama bu üç benzer dediğimiz zaman artık hesabımıza üç benzer olarak girmiş olacak. Poz bilgilerine girmiyorum. Bu zaten metrajı kontrol etmeniz için detay bilgiler. Biz bunları zaten paftaya işliyoruz. Metraj raporlarında da bu bilgiler var. Kontrolünüzü buradan başlayacak şekilde yapma imkanınız olacak. Şimdi hasır çelik metrajlarımızı bitirdik. Hatıllara geçiş yapalım. Şimdi hatıllara geçmeden önce ben projede birkaç bilgiden bahsedeyim. Şimdi projedeki hatıllarımız yukarıda mevcuttu ama biz bunları rahat kontrol edebilin diye yine aşağıya taşıdık. Yani indirdiğiniz dosyada ve metraj raporlarında bunların kontrolünü rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bundan önceki hatıllara göre bu hatıllarda fark var. Nedeni de şu, burada farklı tiplerde hatıllar var. Yani her bir hatılın tipi üstünde yazıyor ama detaylar her biri için farklı detay mevcut. Şimdi biz bunların hepsini teker teker bulup eşleştiremeyiz. Böyle bir vaktimiz de yok. O yüzden yine yazılımın hatıl okutma özelliğini kullanacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Gerçi biz bir şey yapmayacağız, yazılımı yönlendireceğiz ama işlemin sonunda ulaşacağımız metraj şu. Buradaki hatıl tipleri belirli olacak ve hatıl detayları ilgili tiplerin altına donatılar atanacak. Ve bunların hepsi otomatik olarak yapılacak. Nasıl yapacağız? Gösterelim. Yine yazılıma dönüyorum. Temel, temel, bağ kirişi, veriyi oku diyorum. Önce hatıllarımızı bir seçelim. Detayları almıyoruz ama. Şimdi hatıl tiplerimizin metrajları başladı. Hatıl tiplerimiz bir tespit edilsin. Daha sonra zaten detaya gideceğiz ve ilgili tiplerle donatıları otomatik olarak eşleştireceğiz. Şimdi ilk aşamada tiplerimiz geldi. Bakalım bir eksik var mı? Herhangi bir eksik gözükmüyor. Şimdi yapılması gereken işlem, şunu tekrar dikkat edin. Bakın D A H iki, D A H bir. Detaya gittiğimiz zaman da D A H iki için farklı donatılar var. D A H bir için farklı donatılar var. Bunların tespitiyle ve eşleştirmesiyle biz uğraşmayacağız. Şimdi ne yapacağız? Sağ tıklayacağız. Donatıları okut diyeceğiz. Filiz boyunu değiştirmiyorum. elli fi olarak kalacak. Eğer metrajı kullanacaksanız hani buradaki donatın elli fi olduğunu bilin. Farklı bir filiz boyu ekleyecekseniz vermiş olduğumuz raporlar üzerine ekleyebilirsiniz.
Şimdi artık detaylara gidiyorum. Detayları seçtim ve Enter tuşuna basacağım. Şimdi evet, her bir hatıl tipi için ilgili donatılar zaten detayda verilmişti. Her bir isme göre, yani D A H bir hatılına buradaki hatıllardan tespit edip kaç tane varsa hepsine sadece bu donatılar işlendi. D A H üç için D A H üçün donatıları işlendi. Yani eşleştirmeler otomatik olarak yapıldı. Bir eksik var mı bunun kontrolünü yapalım. Görüyorsunuz her bir donatılar da farklı zaten. Şu an gözüken, hatta şöyle bakın sarı bir uyarı var. Gelmişken bunu anlatalım. Bu ne? Şimdi burada diyor ki on iki metreden uzun donatım var. Bilgin olsun. Yani ben bunu tespit ettim ama ben bunun üzerine herhangi bir bindirme boyu eklemedim. Neden herhangi bir bindirme boyu eklemedi? Eğer ben ayarlar bölümünden, tercihlerden on iki metreden uzun donatılara elli fi bindir, altmış fi bindir gibi ayarı aktif hale getirseydim, burada görmüş olduğumuz ilk boy bindirmesiz boy olacaktı ama, ama devamında bindirmeyi eklediği boyu dahil ederek metraj sonucunu getirecekti. Yani raporu alıp kullanacağınız zaman şunu bilin. Biz bindirme boyu dahil etmiyoruz on iki metreden uzun donatılara. Eğer siz dahil edecekseniz raporda o satırı bulup bu boya bindirme boyunu dahil edebilirsiniz. Şimdi bizim hatıllarla ilgili metrajlarımız da bitti. Değiştirmeyeceğim yine ismini. Şimdi temelde radye temel okutmalarına geçelim. Radye temel veri oku. Şurada da bizim, şuradan da bakalım. Temel kalıp donatı planı. Önce gidelim bunu bir alalım. Temelin donatılarını bir çıkaralım. Temelle ilgili bir işlem daha yapacağız. Detaylı gitmeye çalışıyoruz kontrolünüz kolay olsun diye. Şimdi temelle ilgili işimiz bitti. Radye temel. Şuna temel donatıları diyeyim. Şimdi tekrar temele gidelim. Bu temele şunu da ekliyoruz. Bu da neymiş? Temel ilave ek donatıları. Burayı da bir ekleyelim. Evet, ek donatıların da metraj hesaplarına ulaştık. Buraya da notumuzu alalım. Temel ilave ek donatılar diyelim ve kaydedelim. Şimdi biz bu metrajın geri kalan kısmını bir tamamlayalım. Videonun devamında hemen tekrar bir araya gelelim. Evet, biz bu yapının donatı metraj hesaplarını bitirdik. Burada da açık haliyle gösteriyoruz neler yapıldı. Tabi sadece bunu bitirmedik. Şuradan kabaya geçelim. Biz bu yapının beton kalıp ve kalıp iskelesi metrajlarını da çıkardık. Yani bu videonun altında alacağınız indirme linki üzerinden beton kalıp ve kalıp iskelesi metrajlarına da ulaşabileceksiniz. Bunun ihalesine çok kalmadı. Bizim videoyu yayınladığımız tarih ayın yirmi dördü olacak.
Bu işin ihalesi ayın yirmi yedisinde, yani çok fazla bir süre kalmadı. Aslında bu metraj hesaplarına önceden çalışmak için çok gayret sarf ediyoruz ama tabii ki bizim de kendi işlerimizden dolayı harcadığımız ciddi bir süre var. O yüzden kendi işlerimizden arta kalan süre zarfında bunları çekip sizlere yetiştirmeye çalışıyoruz. Hani geç kaldığımız projeler olursa tekrar kusura bakmayın. Bundan önce tabii sizin bilmediğiniz ama bizim yayınlayamadığımız ihale metrajları da oldu. Çünkü yetiştiremedik. Tabii amacımız ihaleden sonra bunları sizle paylaşmak değil, İhalelerden önce bunları paylaşmak olduğu için evet yayınlayamadığımız ihaleler oluyor. Buna da biraz daha artık şeyi seçiyoruz. Daha uzun vadedeki ihaleler olsun ki ihale metrajları indirildiği zaman işte en kötü bir on günlük süre olsun bunları kontrol edecek şekilde. Şunu da unutmayın, biz metraj hesaplarını veriyoruz ancak kesinlikle kontrollerinizi yapın. İkinci bir göz olarak bunları kontrol etmiş olun. Hem metraj raporlarını veriyoruz, hem bu işi nasıl yaptığımızı videoda anlatıyoruz, hem altlık dosyalarını veriyoruz. Kontrol etmeniz de tabii ki önemli. İkinci bir göz olmanız çok önemli burada. Burada kontrol etmeyi unutmayın. Ayrıca video serilerimiz devam edecek. Farklı farklı illerden metraj hesapları girmeye devam edeceğiz. Şimdi bugüne kadar gelen sürede genellikle on bin metrekareye kadar olan projeleri paylaştık. Tabii bundan sonra birkaç büyük projemiz var. Metrekaresi yüksek olan projeler var ve bunlarda da detaylı çalışmalarla sonuca ulaşabileceksiniz. Şu an zaten hazırlığına başladığımız, projelerde kontrollerine başladığımız ihaleler mevcut. Bunları da tabii biraz da şey olsun istemiyoruz. Hani önceden ihale adı verdiğimiz zaman niye yayınlanmadı gibi bir sıkıntıyla karşılaşmamak için hangi ihaleler olduğunu söylemiyoruz ama metrekaresi evet bunlardan biraz daha fazla, biraz daha derken belki bir üç dört kat daha fazla olan birkaç ihalemizin metrajları geliyor. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Bizleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Artı sizin yorumlarınız, beğenmeleriniz ve abone olmanız bizi bu videoları çekmek için, bu paylaşımları yapmak için motive ediyor. Abone olmayı da unutmazsanız çok memnun oluruz. Sektör için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunları da hep ihale öncesinde paylaşmaya çalışıyoruz. En büyük desteği abone olarak ve bizleri paylaşarak gösterebilirsiniz. Kısa süre içerisinde tekrar yeni ihale metraj videolarımız gelmiş olacak. Biz bunların çalışmalarına şimdiden başlıyoruz. Bu hafta içi yayınlayacağımız bir ihale daha var. Takipte kalın, bizleri paylaşın, abone olmayı unutmayın. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki ihale metraj videosunda görüşmek üzere.